Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün güvercinlerimizi salacağız. Doyuracağız. Ve size bir tane ilaçtan bahsedeceğim. Bir arkadaşım sormuş. Yorumda gördüm. Ne yapmam lazım abi diye, hırıltı var kuşumda demiş. Ben de o ilaçtan var. Göstereceğim nasıl kullanacağını. Kuşlarımızı bir de uçuracağız. Havada çok soğuk arkadaşlar şu an. Gerçekten çok üşüyorum. Kuşlarımızı salalım. <clears throat> Önceden kuşları hazırladığım probiyotikli suyumu göstereceğim size. Şurada koydum daha önceden. <clears throat> Hadi bakalım sen de çık. Evet, şunları da salalım bir. Ah. Arkadaşlar havalar cidden çok soğudu. Benim acilen yeni bir kümes yapıp ısı yalıtımını kurmam gerekiyor. Çünkü yavrular da çıkacak biliyorsunuz. Yumurtalarım var. Yani bu dönemlerde genelde yumurta almayız biz ama bir deneyeceğim bakalım nasıl oluyor. Elimden geldiğince şey yapmamaya çalışacağım. Demek ki dişimizin karnı çok acıkmış. Hemen çıktı. Yumurtaları gösterdim arkadaşlar. İşte buradalar. Oh. <clears throat> Siz niye çıkmıyorsunuz? İkisinin de kanadını saldım arkadaşlar bunların. Bunlar yeni takımım biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir de size şimdi bir dışkı göstereceğim. Bakın bunu şimdi benim dişim yaptı. Niye bu kadar büyük dışkı? Hemen anlatayım size. Çünkü arkadaşlar güvercinler yumurtladıklarında dişi güvercinler sindirim sistemleri bozuluyor. Hemen hemen vitamin takviyeleri, hemen mineral takviyeleri, bu yüzden söylüyorum size sürekli, hani diyorum ya, yani mineral takviyesi yapmanız gerekiyor, şöyle yapmanız gerekiyor, böyle yapmanız gerekiyor. Bunları bu yüzden söylüyorum ki hani sıkıntı yaşamayın diye. Sindirim sistemini bu yani düzelmeye çalışıyor anlamında arkadaşlar bu dışkı. <clears throat> Yani ben bu şekilde mineral takviyesi ve vitamin takviyesi yapmasam bu dışkı bu şekilde değil, daha sıvı şekilde gelecekti. Niye? Çünkü diyorum ya, sindirim sistemi bozuk arkadaşlar kuşumuzun. <clears throat> Şu an düzelmeye başlamış. Bu da beni mutlu etti. Kendisi de neşeli arkadaşlar. Burada dişimiz görüyorsunuz. Bakalım kendine gelmiş mi? Güzel. Sıkıntı yok.
<clears throat> Uçuralım ya. Uçmak istemiyorlar. Karınları aç çünkü. <clears throat> Burada damızlık takımlarıma koyduğum yemleri yiyorlar. <laughs> Kalmış. Çıkın dışarı. Kafesi kapatalım. <clears throat> Şimdi uçacak. Şunlardan hangisi uçuyor? Şu uçuyor. Bunu uçuralım. Daha sonra orada uçurduklarımın arasında yok. Erkeğimizi, dişimizi ötüyor, gel diyor. Yumurtaya yatması için. <clears throat> Erkeğimiz hala ötüyor. <laughs> Dişi arıyor şu an. Dişi uçtu. Sen de uç bakalım hadi. Hadi. <clears throat> Kuşlarımız aç olduğu için çok açlar yani. Sabah ben dün bunları 5 gibi falan şey yaptım. Kuşlarımız geri geldi. <clears throat> Akşam 5 gibi falan yem verdim. O zamandan beri açlar. Ve de çok da yem veremedim. İşlerimden dolayı. <clears throat> Dün de video çekemedim zaten. Fark etmişsinizdir. O yüzden çok açlar. Dilerseniz bir yemleyelim. Daha sonra size söylediğim şeyi yapacağım. <clears throat> Arkadaşlar yemliğime ben mineralleri koydum. Direkt bu leğenden vereceğim şeyleri, yemlerini. Şöyle koyalım. Bakın şimdi nasıl yiyecekler arkadaşlar, izleyin. Yani böyle iştahlı yiyorlar arkadaşlar bu hazırladığım yemi. Çünkü yem çok kaliteli bir yem. Yani direkt hazır alma yem. Gidip hani pet shoplardan alınma yem değil. Biliyorsunuz beraber yaptık bu yemi. Gördünüz. Çok sağlıklı yani, içinde ne bir ilaç ne bir şey, hiçbir şey yok. Öbür türlü pet shoplardan almaya kalkarsanız eğer içine hani güvercinlere zarar verecek ilaçlı sularla yıkıyorlar yemleri. Bilginiz olsun. Yani oralardan almamaya çalışın. Bu şekilde yapınca hem daha maliyetli, hem daha sağlıklı, hem de bakın nasıl kuşlar yiyor, görüyorsunuz. Yani sıkıntı yok arkadaşlar bu konuda. Dediğim şekilde yapın yani yemlerinizi. Bir de ben yağ ölçüsünü Az vermişim. Daha sonra bir yarım çay bardağı daha yağ kattım. Haberiniz olsun yeme. O şekilde yaparsanız sıkıntı çıkmaz. <clears throat> Şimdi geçelim arkadaşımızın bahsettiği hastalığın çözümüne. Bu gördüğünüz Monodox 100 miligramlık kapsüllerden arkadaşlar. Hırıltı varsa kuşunuzda, daha sonra bir halsizlik, bir iştahsızlık varsa hemen bundan alıyorsunuz arkadaşlar. İçinde bunlar tablet tablet şeklinde, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bunların bir tabletini arkadaşlar, bunun bir tabletini alıyorsunuz. Şunu mesela aldık. Aldık şunu. Bir tanesini açıyorsunuz. Bunu ortadan ikiye görüyorsunuz zaten. Bir taraf sarı, bir taraf kırmızı. Alıyorsunuz, ikiye ayırıyorsunuz, hemen ayrılıyor. İçindeki tozu küçük çay bardağına boşaltın. İçini suyla doldurun. Karıştırın güzelce. Sapsarı bir su olacak. İyice sararana kadar karıştırın. Daha sonra hemen o şekilde vermeyin. Kuşunuza fazla geliyor çünkü, hemen göstereceğim. O oluşan sıvıyı da şu gördüğünüz en küçük şırıngalardan alıyorsunuz. Beşlik şırınga dediğiniz zaman eczaneler verir. O şırıngadan aldınız mı arkadaşlar? Alıyorsunuz, 5 cc kadar çekiyorsunuz. 5 cc'de nereye kadar denk geliyor? Hemen göstereyim. Şırıngamız şu. 5 cc şu parmağımla gösterdiğim boyuta kadar arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar. Gördünüz mü? Buraya kadar çekiyorsunuz. Direkt kuşun ağzına, kursağına boşaltabilirsiniz. Eğer ben hani kuşun ağzını açamıyorum, korkuyorum derseniz de, hani küçük arkadaşlarımız var izleyen. O şekilde yapamıyorlarsa çektikleri 5 cc'yi şu şekil suluklara boşaltıp hasta olan kuşa içirebilirler. Ama size söyleyeceğim şeyi uygulayın. Hemen bunu uygulamayın. Bu çünkü antibiyotiktir arkadaşlar. Kuşlarınızın bağırsağında bulunan yararlı bakterileri öldürecektir. O yüzden ondan önce de, bu ilacı uygulamadan önce bu gördüğünüz probiyotik haplarından bulmanız gerekiyor. Bunları kuş pazarlarından bulabilirsiniz. Ama tavsiye etmiyorum. Ben oradan aldım ama tavsiye etmiyorum kuş pazarından almanızı. Yani ben tanıdık olduğu için yani kaliteli alabildim. Yani sizi kazıklayabilirler. Şimdi size söyleyeceğim şeyi yaparsınız probiyotik için. Marketlerde şeyler bulunuyor arkadaşlar. Kefirler var ama meyveli değil bak. Sade kefir. Alın. Marka fark etmez. Bim'de de var bunlar. Gayet de ucuz. Alın arkadaşlar. Onun kapağına doldurun. Şöyle küçük bir suluğa boşaltabilirsiniz bir kapak. Daha sonra iyice karışmasını bekleyin. Sıcak suya koyarsanız daha güzel karışır. İçindeki bakteriler sıcağı sevdiğinden dolayı daha çabuk üreyeceklerdir. 3 gün ard arda verin.
Verin arkadaşlar. Daha sonra dediğim ilaç uygulamasını yapabilirsiniz. Kuşunuzda hiçbir şey kalmayacak Allah'ın izniyle. Öyle yaparsanız eğer. Evet arkadaşlar. Kuşlarımız acıkmış gördüğünüz gibi. Yiyorlar hala. Ben bu probiyotiki yani hasta olmasalar da sürekli veriyorum kuşlara. Şu an bu su probiyotikli arkadaşlar. Yani ben bunu dün akşamdan hazırladım. Dinlendi su. Şimdi de probiyotiği koydum. Probiyotiği taze vermeye çalışın. Çünkü bakteri uçucudur arkadaşlar. Bilginize olsun yani. Yani o gün o gün tüketsinler o probiyotikli suyu. Eğer yarına kalırsa hemen boşaltın. Hemen boşaltın arkadaşlar. Bu şekilde. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşıma diye düşünüyorum. Daha farklı hastalık olursa hani arkadaşlar derseniz işte bana yorumda bahsederseniz dersiniz ki abi şöyle şöyle oldu. Hani ishali var. Bana dışkıyı fotoğraf olarak atabilirsiniz. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar abone olabilir. Yani oradan ulaşabilirler. Ya da hani yoruma söylesinler. Face'ten de ulaşabilirler. Kendi linklerini atsınlar, ben onlara eklerim. Oradan da görüşürüz. Hani kuşlarının fotoğraflarını atsınlar bana, şu şekilde bakın abi diye. Hani ne yapmam gerekiyor? Ben her türlü elimden geldiğince yardım edeceğim sizlere arkadaşlar. Bu kanal zaten bunun için var biliyorsunuz. Bu şekilde. Yani kuşlar bakın ne kadar sağlıklılar. Yani ben bu kuşlara böyle bakmasam yani verim alamam. Yani biliyorsunuz. Bu şekilde bakmazsam verim alamıyorum. Yani bu aylarda genelde yumurta yapmaz kuşlar. Ama ben işte görüyorsunuz ki iyi baktığım için yani yumurta alıyorum yani <clears throat> kuşlarımdan. Ne kadar ilgi alaka o kadar bu işten böyle verim alırsınız arkadaşlar. Bakın dişimiz şimdi karnını doyurdu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.